Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Ben Hanzade. Umarım videolarımdan uyumlanıp ayrılıyorsunuzdur. Elimden geldiğince enerjiniz, enerjim, enerjim de enerjiniz olsun temennileriyle videomu başlatıyorum arkadaşlar. 3 tane kanalım var. Hanzade ile Kahve Falı, Yıldızname, Tarot kanalları benim arkadaşlar. Üçüne abone olursanız her gün elimden geldiğince böyle kolektife güzel bir yıldızname açılımı yapıyorum. İnşallah bütün hayrın olmasını diliyorum. Uyanları lütfen alın, uymayanları da kabul etmeden evrene gönderin arkadaşlar. Niyetinizde kim varsa ona da odaklanabilirsiniz. Aklınızdan bir şeyler geçiyorsa, geçmişe takılı kaldığınız durumlar varsa inşallah sizlere ışık olsun. Hadi bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor? Aklınızdaki durumlar, yakın dönemde ne var? Duru görümle hissiyatımı da katacağım arkadaşlar. Bu arada aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. İzmir'den hepinize kucak dolusu selam olsun. Elimden geldiğince esmaları, sureleri veriyorum, duaları veriyorum. Çok kararlı olduğunuz bir konu var. Kafaya koyduğunuz her şeyi böyle yapacağınız gözüküyor arkadaşlar. Son 4-5 aydır böyle çabaladığınız, uğraştığınız bir durum var. Burada destek ve yardım beklediğiniz birisi olarak gözüküyor. Böyle çabalarınız, konuşmalarınız var. Aslında geçici bir şeye benziyor. İşle alakalı uzun süreli bir durum olacak arkadaşlar. Temmuz'dan gelen bir durum da olabilir. Ya da uğraştığınız bir durumla alakalı çözüm noktasına çok yakınsınız. Siz değerli izleyenlerim, sizin bu kafanızı karıştıran ya da düşündüren, çok da aydınlığa çıkartacak bir haber diyebilirim. Gelecek bir yoldan ya da böyle bir beklediğiniz o yerle bağlantılı olma ihtimali var siz değerli izleyenlerim. Yalnız bu aralar biraz yükseklerden uzaklaşın. Böyle tepeli, yüksek olan yerlerde çok bulunmayın arkadaşlar. Bir eşyanız evde böyle bir diyelim ki bir çatıya çıktınız, perde astınız, banyo olabilir. Belki böyle bir kırıkla uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Kalbiniz bu aralar böyle bir sıkışıyor olabilir. Kalbiniz böyle, kalpte bir yanma, elinizde bir uyuşma, böyle bir panik atak şeklinde olabilir. Sanki böyle sürekli koşuyor musunuz gibi de olabilir. Sizi böyle bir yoruyor. Bunun böyle başından daha önce bir şeyler geçmiş bu kişinin. Aslında bir nikah yüzük ayrımı yaşamış bir kişi gibi gözüküyor ama korkusu ya da böyle bir sıkıntısı var. Ya da sizinle bağlantılı bir durumu düşündüğünü görebiliyorum.
Aslında özünde çok iyi bir biri ama böyle yaşadıkları sanki bu kişiyle bir türlü yoluna sokamadığınız ailevi durumlarda da böyle sıkıntılar çıkmış. Ailevi konuşmalar ya da hane içerisinde tam istediğiniz gibi gitmiyor bazı şeyler ama kafanızı bu dönem çok yoruyorsunuz. Yani hep takılı kalmışsınız. Hem de bu işin içinden çıkamıyorsunuz. Vazgeçmek de istemediğinizi görüyorum. Aslında biraz daha o güvene ihtiyacınız var. Şöyle bir 3-4 aylık bir dönem arkadaşlar. Bu vadede çözümlere gidilecek gibi gözüküyor. Bir destek veren biri var ama erkek olarak gözüküyor. İsminde A, E, N harfi gözüküyor, S harfi gözüküyor. R, T de var. Adında soyadında bu harflerde size destek verecek güç kuvvet alacaksınız. Biraz aklınız karışmış, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz ama fevri ve ani çıkışlardan uzak durun siz değerli izleyenlerim. Böyle açık tenlerde kumral birisi çıkıyor ama sanki böyle uzaktan bir ziyaret, konuşma çıkmış arkadaşlar. M var, A harfi var. İsminde, soy isminde sizi ziyarete gelecek birisi çıkmış arkadaşlar. Ama siz bu kişiyi çok şaşıracaksınız ve sevineceksiniz. Bu ziyaretin arkası güzel ve kalabalık da gözüküyor arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte beklediğiniz bir haberin gelişi siz değerli izleyenlerim şöyle bir hafta sonuna dikkat edin. Özellikle açık renk kıyafetleri tercih edin. İşinizde ilerleme var. Yanında böyle bir durumda ağır giden bir durumla bağlantılı çözüme ulaştıracaksınız. Bekar olan izleyenlerim, beşli bir vakitiniz var. Beşli bir vakit içerisinde evlilikte ya da ciddiyetle alakalı sizin için çok parlak bir dönem başlayacak. Geçmişin sıkıntıları, böyle o karanlık günleri dağılmaya başlamış. Sizi hayal kırıklığına uğratan biri var. Ya da böyle inatçı biri, egolu biri olarak da gözüküyor. Bu kişi çok pişmanlık ve sıkıntı duruyor. Belirgin bir E harfi var isminde ya da soyadında arkadaşlar. Bu kişinin biraz çevresine etkileri ya da ailesinin etkilerinde kaldığını görebiliyorum. Ama tekrardan sanki böyle bir kişileri gözden geçirecek gibi. Ama cesaretini toplayamamış karşınıza çıkmak için ya bir çaba bahane arar gibi gözüküyor ama çok meraklı ve kıskanç bir takım huyları da var. Bu kişi biraz uzun boylu, hafif böyle toplu birine benziyor ama aslında çok merhametli ve düşünceli. Yalnız sanki sizin de bu kişiyle bağlantılı Bir içinizde o kişiye karşı bağınız kopmamış düşünce var. Zaafınız olabilir, kararsızlıklarınız çıkmış. Yalnız ayağınıza kadar gelecek ve bu dönem içerisinde böyle bir şaşıracağınızı görüyorum. Hiç beklemediğiniz anda olabilir. Ama ortak bir konuşmaya da karar alınabilir. Bir küslük var siz değerli izleyenlerim. Mal, mülk, parayla alakalı olabilir. Bununla ilgili bir zıtlaşma var. Sanki sizi böyle bir kenara itmişler ama haksızlığa uğradığınızı ya da hakkınız olan şeyi alamadığınızı görüyorum. Ve özellikle üzerinizde etkileri daha hala atamamışsınız. Yani bir şeyler böyle açığa çıkacak. İstemeseniz de sanki böyle bir araya gelişiniz, konuşmalarınız, telefon haberleriniz var. Burada temize çıkacak bir biri durmuş ve çabaladığınız bir mükafatınızı tekrar alacaksınız. Bu aralar para durmuyor elinizde. Sürekli bir yerden gelip bir yerden çıkıyor. Haneniz içerisinde bir kasvetli ve karanlık gözüküyor. Biraz arındırma yapmanız lazım. En basit arkadaşlar bir tabağa böyle bir tuz koyun, yakın. O kötü enerjiyi bir dağıtın. Arada arkadaşlar adaçayı yakın. Sirkeyle tuzu birleştirip evinizde ben bir ara kanalıma vermiştim. Öyle bir ritüel de yapabilirsiniz. Hanede yıldızı düşük bir bayan var. Bu bayanın da çok fazla nazara uğramış. İşlerinde bir terslik ya da sıkıntı ama kalkacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir yüzük var. Parçalanmış bir yüzük olayı var. Bir boşanma ya da ikinci bir nikahla bağlantılı bir durum gündeme gelebilir. Ya da geçmişteki başından geçmiş bir olay, boşanma ya da ayrılık ikinci bir nikahla açık olduğu şu an içerisinde gözüküyor. Ama böyle bir yaza doğru, yani yaza kadar ayaklarınızı böyle sağlam yere basacaksınız. Aşk defteriniz açık, biraz sabırsız olabilirsiniz ya da biraz huzursuzluğunuz çok fazla var. Siz değerli izleyenlerim, birisiyle bir görüşmeniz olacak. İçinde büyük bir duygu uyanacak bir kişiye karşı. Size faydası ya da yardımı dokunacak. Birisi çok net çıkmış. Arkası da çok aydınlık olarak gözüküyor arkadaşlar. Tertemiz bir görüşme, sonuç alma durumunuz olarak gözüktü arkadaşlar. Aile içerisinden bir kişinin de böyle işle, durumla Böyle bir şeyle uğraştığını, böyle bir şeyin geleceğini görüyorum. Yakın zaman içerisinde bir yerden ayrılmış olabilir, bekleme aşamasında olabilir. Burada artık sanki böyle o başarıyı, o yükselmeyi yaşayacak arkadaşlar ve kendisini daha böyle bir kanıtlayacağını, iyi bir yere geleceğini görüyorum. Yani işle alakalı haneden birisi böyle çok aydınlık olarak çıkmış. Özellikle böyle 2 hafta içerisinde olabilir. Mayıs'a bir bakabilirsiniz. Yani parasal yönde, maddi anlamda bir yükselme var. Bu sıralar haberiniz yakındır diyebilirim. Ufak bir tartışma ya da gönül koyduğunuz birisi olmuş arkadaşlar. Yani yanlış anlaşıldığınız, hani böyle o kişinin bir anda patlaması olabilir. Stres yaptığı ya da ani bir çıkış sergilediği bir durum olabilir. Yalnız bu kişinin de başı böyle öne doğru eğilmiş ve karamsar bir şekilde, yani kendini sanki böyle size ifade etmeye çalışacak ya da anlatmak isteyecek, bir takım olayların etkisinde kaldığını ya da kendi üzerindeki sıkıntılarının size karşı yansıdığını göstermeye çalışacak arkadaşlar. Bir konuda da sanki böyle bir güvene ihtiyacınız var arkadaşlar. Bir şey yapacaksınız ama burada cesaretinizi bulamadığınızı ya da tam olarak kafanıza oturmadığını görüyorum ama toparlanacaksınız. Hani böyle kafaya tamamen koyacağınızdan eminim. Bu kişiyi çok istiyorsunuz ama arkanızda duran birileri olmayabilir. Ama siz gücünüzü, kendinize olan inancınızı kaybetmeyeceksiniz ve başarılı olacağınızdan da eminim. Üst üste gelmiş sıkıntılarınız var. Son zamanlarda özellikle böyle Mayıs, Haziran gibi böyle maddi manevi bir çatışma ya da böyle bir kafa karışıklığına girmişsiniz. Bunlar için de sizin için de çok uygun bir dönem başlamış. Artık hayatınızın daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğini gösteriyor arkadaşlar. Ah, planladığınız ve düşündüğünüz şeyle alakalı bir durum gelişecek. Biriyle küssünüz arkadaşlar. Evladınız olabilir, ex sevdiğiniz olabilir. 2 adet hacet namazı kılın. Rabbime yalvarın, niyet edin arkadaşlar. Muhammed Suresini okuyun. 1000 adet de Ya Vedud ya Mukaddime esmalarını çekin. Bu duruma 7 gün boyunca devam edin siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım.
İlişkilerinde problem yaşayan izleyenlerimiz vardı. Yorumlarda belirtmişti, abla ne okuyalım da bize gelsin gibisinden. 100 adet ya cami ya vedut okuyabilirsiniz. 336 adet ya musavvir okuyabilirsiniz. Ama öncelikle arkadaşlar hep belirtin, hak ve helal ise dönsün şeklinde niyet edebilirsiniz. Ama okuma sürecinde böyle mesajlı rüyalar görmek istiyorsanız uyku öncesi o kişinin böyle o kişiye odaklanmanız gerekiyor. Kalbinizden çıkaracağınız pembe, yeşil, sıvı ve şifa enerji ışığında onun kalbine gönderin arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce hacet namazını kılın. 100 kere tövbe ve istiğfar çekin. 100 kere salavat getirin. 131 kere duha suresi okuyun. 21 kere ayetel kürsü okuyun. Demin de dediğim gibi 100 adet ya cami ya vedud, 336 ya musavvir okuyarak sizden giden sevgiliyim geriye getirebilirsiniz. Hadi bu şekilde de sizlere yardımcı olmuş olayım siz değerli izleyenlerim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Rabbim her zaman sevdiklerinizle böyle eksilmeden ama çoğalarak yaşamayı, güzel bir ömür sürdürmeyi nasip etsin inşallah. Aldım kabul ettim diyerek mühürleyebilirsiniz. Yedilerle mühürleyebilirsiniz. Sekizlerle mühürleyebilirsiniz. Daima abonelerim zaten yapıyor. Aşk bulsun, para bulsun, sağlık bulsun, huzur bulsun arkadaşlar. Ülkemizden de bir an önce bu kara bulutlar defolup gitsin. Mutlu, huzurlu, birlik, beraberlik içinde yaşamımıza, hayatımıza devam edelim. Barış içinde, sulh içinde. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın canlarım.